Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Aydın Yayınları'nın hazırlamış olduğu Tyt-7 numaralı denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu denemede neler varmış. Evet arkadaşlar, 6. soruyla denememize başlayalım. Ne diyor 6'da? Asya'nın baharatının ve ipeğinin, Afrika'nın altının gemiler vasıtasıyla Avrupa kıtasına taşınmasıyla başlayan denizyolu taşımacılığı coğrafi keşiflere devam etmiştir. Günümüzde özellikle transit taşımacılıkta en çok tercih edilen ulaşım sistemi deniz yolu olmasının temel nedeni nedir? Arkadaşlar, deniz yolu ucuz bir ulaşımdır. Yani birden fazla, yani çokça ürünü aynı anda taşıyabilirsiniz. Yani yol yapım maliyeti yoktur, hiçbir şey yok. Sadece folyoyu doldur, içini de doldur, yallah. Ne diyor? Aynı anda binlerce ton yükünün ve çok sayıda insanın taşınabilmesi. Evet, bu temel sebep ama diğerlerine bakalım. Taşıma maliyetinin çok olması, hayır az olması. En eski ulaşım sistemi olması, hayır en eski ulaşım sistemi arkadaşlar nedir? Tabii ki karayoludur. Diğer ulaşım sistemlerine göre daha hızlı olması, hayır arkadaşlar maalesef yavaştır. En hızlı olan havadır. Aktarmasız bir taşıma olanak sağlaması. Tamam, bu olabilir. Lakin ama temel sebep arkadaşlar aynı anda binlerce ton yükün taşınması olacaktır. Burada doğru cevap nedir? A seçeneğidir. Evet, devam edelim. 7. sorumuza arkadaşlar şöyle. Evet, 7. sorumuza geldik. Ne diyor 7'de? Doğayı ihtiyaçları doğrultusunda kullanan insanın yaşadığı çevreye yaptığı müdahaleler tarih boyunca farklı şekillerde olmuştur. Aşağıda hangisi insanın doğaya yaptığı müdahalelerin litosferde meydana getirdiği etkilerden biri değildir? Bakınız litosferde, yani litosfer neresi arkadaşlar? Yaşadığımız alan taş kürenin bulunduğu bölge. Maden ocaklarının açılması taş küreyle alakalıdır. Yol ve tünel açılması, inşa edilmesi taş kürededir. Yerleşim alanlarının oluşturması taş kürededir. Tarım topraklarının işlenmesi taş küre, yani litosfer. Akarsu ve göllerin aşırı kullanımı, bu arkadaşlar insanların hidrosfere olan etkisidir. Yani su küreye olan etkisi. Bu yüzden doğru cevap ne olacak? E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, devam edelim 8. sorudan. 8. soruda ne var? Eş yükselti eğrileri, izohips eğrileri özellikleri ilgili yukarıda verilen ifadelerin kaç tanesi doğrudur? Evet. Şimdi bakın, eş yükselti eğrileri dediğim iç içe geçmiş eğriler arkadaşlar. Yani izohips eğrileri bundan bahsediyor. Mesela eğriler birbirine yakınsa arkadaşlar, diyelim ki mesela şurada birbirine yakınsa eğim fazla demektir. Tamam. Eğer eğriler birbirine uzaksa eğim az demektir gibi. Şimdi bakalım, en geniş eğri her zaman en yüksek yeri gösterir. Hayır arkadaşlar, en geniş eğri bak şimdi bak. Şöyle yaptın. En geniş eğri şurası 100 metre diyelim. Şurası 200 metre. Yani en geniş eğri her zaman en yüksek yeri gösterir ifadesi yanlış.
Eşyükselti eğrileri aralığı sabit aralık haritanın ölçüsüne göre değişir. Evet arkadaşlar, mesela şimdi diyelim ki 1 bölü 500 bin ölçekli bir haritamız olsun. Bir de 1 bölü işte 50 bin ölçekli bir haritamız olsun. Tamam mı? Şöyle. Şimdi izohips eğrileri 50 binde atıyorum 100'er 100'er artarken 100-200 artarken 500 bin haritada 1000 1000 artıyor arkadaşlar. Yani ölçeğine göre değişir, doğru. İki tepe arasında kalan alçak düzlüklere sırt denir. Şimdi arkadaşlar sırtlar şu şekildedir. Tamam mı? Bu şekildedir. Burada iki tepe arasında kalan boşluğa, yani şöyle de iki tepe, şöyle iki tepe, şu boşluğu soruyor. Bu boşluğumuzun adı boyundur arkadaşlar. Sırt denmez, ne denir? Boyun denir. Bu da yanlış. Eğimin fazla olduğu yerler eşyükselti eğrileri birbirine yakın, az olduğu yerde birbirine uzak çizilir. Evet arkadaşlar, şurada çizdiğim gibi. Evet, bu da doğrudur. Bu doğru. Yani bir doğru var, iki doğru var. Devam edelim. Akarsu'nun iki tarafında çizilen eşyükselti eğrilerin yükseltileri aynıdır. Şimdi bak şöyle bir izohips çizelim. Şuradan da akarsuyumuz geçsin. Şimdi şurası 10 metre ise akarsuyun diğer tarafı da 10 metredir arkadaşlar. Yani yükseltileri aynıdır. Bu da doğrudur. Kaç tanesi doğru? 3 tanesi doğru. Bu yüzden doğru cevap ne olacak? C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, devam edelim. <clears throat> 9. sorudan şöyle. 9'da ne varmış arkadaşlar? İklimle alakalı bir soru var. Şimdi ne diyor burada? Göle, Ardahan, Erdemli, Mersin. <clears throat> Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Ya, <clears throat> şöyle bir Türkiye haritası çizelim. Mesela şurası Mersin, şurası neresi? Ardahan. Tamam mı? Şimdi şu ekvatorda burada. Ekvatora hangisi yakın? Mersin yakın. Yani sıcaklığın Mersin'de daha yüksek olması lazım ki evet bakın daha yüksek. Ardahan'da daha düşük. Şimdi Ardahan'la Türkiye'nin coğrafi konumu ve göreceli konumunu düşündüğüm zaman mesela Ardahan'da yükselti nedir arkadaşlar? Fazladır. Ardahan <clears throat> nasıl bir yerdir? Karasal bir yerdir. Mersin nasıl bir yerdir? Denizel bir yerdir. Denizel bir yerse arkadaşlar nasıldır? Nemlidir. Karasal yerde ne azdır? Nem azdır gibi. Şimdi bakalım yukarıda 18 Aralık 2023 tarihinde aynı mevsimi yaşayan iki merkezde gündüz ölçülen en yüksek sıcaklık değerleri verilmiştir. Bakın 18 Aralık'ta, yani hangi mevsim bu? Kış mevsimi. Gerçi kışa ramak kalmış. Yani 1 Aralık'ta kışa girecek ama kış aylarını ifade ediyor diyelim. Buna göre Ardahan Gölü'nde buzlanma ve don tehlikesi varken Erdemli'de kış mevsiminde yüksek sıcakların görülmesine aşırı hangisi etkili olmamıştır? Şimdi toprak türlerinin farklı olması. Şimdi arkadaşlar toprakla iklimin ne alakası? Toprak bir sonuçtur. Neyin sonucudur arkadaşlar? İklimin bir sonucudur. Bu dursun. Enlem farkının olması. Evet, Mersin ekvatora daha yakındır ve daha sıcaktır. Doğru. Denize göre konumların farklı olması.
Evet, Mersin denizeldir. Ardahan karasaldır. Doğru. Yükseltinin benzer olmaması. Evet, Mersin Erdemli deniz kenarında yer alırken Ardahan karasal bölgededir. Evet, doğru ki zaten yükseltileri eşit değildir. Ardahan çok yüksektir arkadaşlar. Nem miktarının farklı olması. Evet, Mersin Erdemli'de nem fazlayken Göle Ardahan'da nem azdır. Evet arkadaşlar. Lakin toprak türünün farklı olması bu iklimin bir sonucudur arkadaşlar. Bu bir neden değildir. Burada doğru cevap ne olacak? A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, 10. soruya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ne diyor onda? Dünyaya gelen bir insanın beklenen yaşam süresi ülkelerin gelişmiş düzeyine göre farklılık gösterir. Beklenen yaşam süresi de dünya ortalaması son 60 yılda 52'den 74'e çıkmıştır. Yani arkadaşlar insanlar ne oluyor? Yaşıyorlar. Yani yaşıyor. Yaşama şeyleri artıyor. Tamam. Buna göre haritada numaralanmış ülkelerin gelişmiş düzeyi göz önüne alındığında hangilerinde beklenen yaşam süresi diğerlerinden kısadır? Yani hangi ülkeleri soruyor bana arkadaşlar? Gelişmemiş ülke bulmamı istiyor benden. Neden? Çünkü beklenen yaşam süresi, ortalama yaşam süresi kısa olan ülkeler gelişmemiş ülkelerdir arkadaşlar. Şimdi birin bulunduğu alan neresi? Avrupa'nın bulunduğu bölge. Hatta Avrupa'da hangi, burası neresi diyebilirim işte Fransa, Hollanda, Almanya arasında bir yer yani arkadaşlar. Yani Belçika'da diyebiliriz. Yani Fransa diyelim daha doğru olsun. Dördün bulunduğu alan neresidir? Japonya. Yani beklenen yaşam süresinin zaten en fazla olduğu yer Japonya'dır bu arada arkadaşlar. 5'in bulunduğu alan neresi? Amerika Birleşik Devletleri diyebiliriz. 2'nin bulunduğu alan burada tam olarak işte Venezuela, Surinam tarafları var. Yani şöyle Venezuela diyelim genel itibariyle hani biraz büyük olmasından kaynaklı arkadaşlar. 3'ün bulunduğu alanda ise Mozambik yer alıyor. Bu arada ben haritaları yaptım. Mesela Afrika'nın haritasını yaptım, Asya'nın haritalarını yaptığım videolarda mevcut arkadaşlar. Oradan detaylı bir şekilde ülkelere de bakabilirsiniz. Ne olacak şimdi burada? Mozambik gelişmemiş, Venezuela bundan gelişmemiş. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır arkadaşlar. Evet, denemeyi değerlendirmek gerekirse yani orta seviye bir deneme diyebilirim arkadaşlar. Çok kolay değil, çok zor da değil. Bir Aydın Yayınlarına teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.